Ekonomitube TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Sözcü Gazetesi ekonomi yazarı Taylan Büyükşahin'le beraberiz. Her hafta olduğu gibi Türkiye'nin ekonomi gündemini, daha doğrusu vatandaşın, Ayşe teyzenin ve Ahmet amcanın gündemini konuşuyoruz. Taylan, hoş geldin.
Hoş bulduk Sami abi. Buradan izleyicilerimizin yeni yılını kutluyorum. Ayrıca Ayşe teyzemiz ve Ahmet amcamıza da geçmiş olsun diyorum. Çünkü emekli zamlarını konuşacağız birazdan. Maalesef onlar için durum hiç de iyi değil. 2022 yılı yeni yıl onlara pek umut olamadı. Bakalım önümüzdeki günlerde bir düzeltme olacak mı?
Evet, senle yılbaşından önce yaptığımız yayında asgari ücretin 4250 olacağı konusunda hani konuşmuştuk ve emekli ikram maaşlarının da en düşük 2500 olacağını söylemiştim ben. Bu tabii bir şeylere alametti fakat emekli maaşının tabii 2500 olması son enflasyondan ve son zamlardan sonra herhalde köpük oldu gitti diye düşünüyorum. Ne dersin?
Zaten bir köpük seviyesine bile çıkamamıştı ama biz Sayın Bakan'ın ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın biraz bu lügatıyla konuşalım. Hadi köpük hani üstten süpürür giderler ya. İşte Sayın Erdoğan dedi biz doların üstündeki köpüğü attık. Ama o nasıl bir köpükmüş? Geçen Ocak 2021'de dolar kuru 7.30 seviyelerindeydi. Şu an 13,5 TL. %80'e yakın bir artış var. Bu nasıl bir köpükmüş? O ayrı bir tartışma konusu ama keşke emeklilerimiz çok iyi bir zam alsalardı da onun biraz köpüğü olsaydı. Maalesef böyle bir şey olmadı. Resmi enflasyon %36,08. Bunu kimse inanmıyor. TÜİK bile saklayamadı bunu. Yani bir %30 seviyelerinde bir enflasyon seviyesi bekleniyordu 2021 yılı için. Ama herkes şaşırdı ve 2002 yılından bu yana en büyük enflasyon rakamı açıklanmış oldu. Bir de ENAG kendisi açıklıyor tüketici fiyat endeksini. O da %82,81. Hadi hangisine inanacaksınız demeyelim. İkisini birleştirelim. Bir %50-60 arasında zaten bir ortalamaya sahip enflasyon. Ne oldu? Bir kere asgari ücret %50 zam mı yapıldı? Daha Sami abi asgari ücretin zamlı maaşı hesaplara yatmadı. Yani 1 Şubat'ta yatacak. Yani o zammı daha işçiler alamadan değil köpük rüzgar olup uçup gitti. Bu bir. İkincisi emekliler %25 zam SGK, Bağkur ve çiftçi emeklilerimiz maalesef bayağı bir hayal kırıklığı oldu. Tamam düşük emekli maaşları artırılsın ama %25 artı en az bir 15-20 düzeltme bekleniyordu. Keza AKP yöneticileri de bununla ilgili defalarca açıklamada bulunmuşlardı. Yani biz emeklilerimizi ezdirmeyeceğiz, onlarla ilgili bir düzeltme yapacağız diye.
Evet.
Memur ve memur emeklilerine de %30,5 seviyesinde bir zam yapıldı. Sendikal haklarından da doğan Şartlarla birlikte. Şimdi bu ikisi bizim %50-60 ortalama aldığımız iki kurumun enflasyonu yanında bir hiç. Yok yani, yok hükmünde.
Doğru.
Yani zaten 2021 yılının enflasyonu bu rakamlar. Geçmişte kalmış. Zaten biz birikimimizi, varlığımızı, her şeyimizi kaybetmişiz. Nedir yapılacak zammı mantığı şudur. Önümüzdeki dönemde sizin kaybettiklerinizi yerine koyup daha iyi şartlarda yaşamanız için bir zam yapılır. Ama zaten 2021 yılında kaybetmişiz. Üstüne 2022'de devasa zamlarla başladı. Doğalgazından elektriğine, akaryakıtına, içkisine, daha pek çok şeyine. Bunlar da olunca zaten düşük aldığınız zam oranı tamamen havaya uçup gidecek. Ben şöyle yorumluyorum olayı Sami abi. Şimdi emeklilere bilerek düşük zam yapıldı. Dün mesela Sayın Hazine Bakanı Nebati bir açıklamada bulundu. Emeklilerin maaş artışları iyi olduğu manasında konuştu. O nasıl bir iyilikse. Temmuz ayında da biliyorsun ara zam dönemi var. 6 ayda bir zam aldığı için emeklilerimiz. O zaman da enflasyon farkıyla zaten daha da iyi bir seviyeye çıkacaklar diyor. Burada önemli itiraf şu. Temmuz ayına kadar enflasyon artışı daha da sürecek. Yani Sayın Erdoğan diyor ya biz enflasyonun da üzerindeki köpüğü atacağız. Ama Erdoğan'a karşı çıkıyor Sayın Nebati demek daha köpükleyecek o bizi. <laughs> Yani enflasyon daha da artacak diyor. Yani tepedeki insanlara bakarsan. Ama Temmuz ayına kadar insanlar nasıl geçinecek? Şimdi en az %52 oranında bir elektrik artışı var. Kış günlerinde 150 kilowatt saati geçmek çok kolaydır. 38 milyon mesken abonesi var elektrikte. Bunun neredeyse 32-33 milyon abonesi 150 kilowatt saatten fazla elektrik tüketiyor. Ne oluyor böyle olunca da %130 zam.
Evet.
Elektrik faturası 200 TL ödüyorsanız 370 TL fatura ödeyeceksiniz. Bu cepte bir. Doğalgaza gelen zam %25. Siz bunu da ödeyeceksiniz üstüne. Zaten çarşıda pazarda her şey el yakıyor. Bir sürü şeyleri tekrar biz dile getirmeyelim. Ama bu şartlarda bu zamlarla geçinmenin imkanı yok. Ne yaptığını ben bilmiyorum hükümetin ama lafını böldüm.
Şimdi
Şununla tamamlayayım abi.
yo yo.
Benim iddiam şudur. Çalışan kesimde özellikle kentli işçi kesiminde orta sınıfı bitiren AKP hükümeti şimdi emekliler arasında da orta sınıfı bitiriyor. Yani siz tabandaki fiyatı arttırıyorsunuz 2500 TL maaş alanı ama birkaç sene öncesine kadar asgari ücretten sürekli yüksek maaş alan emeklilerin maaşı da asgari ücretin kat be kat altında kaldı. Yani tabanda maaş alan kişi o kadar çok fazla ki henüz ben rakamlarına bakmadım ama çevremde gördüğüm, yani benim anne babamdan biliyorum en azından emeklilerde.
Böyle de bir durum söz konusu. Yani devletin yardımına iki dudağın arasındaki söze çıkacak bir bu bir toplum mühendisliği projesi gibi geliyor bana artık.
Şimdi tersten bakalım. Şimdi %127'lik bir zam geldi. Siz de Sözcü gazetesi olarak bunu zaten manşete taşıdınız. Ekonomi sayfalarında yer verdiniz. Diğer zamlar otomatik olarak önceden belirlenen zamlardı aslında. Ama ekstradan bir %127'yi gördük. Şimdi elektrik özelleştirilmeden önce çok güzel bir detay yakaladım. Ben onu seninle paylaşayım. Mesela 2019 yılında birinci çeyreğinde 12 lira kuruşken kilowatt saati 53 kuruşa özel perakende satış fiyatı. Yani devletin ürettiği elektrik özel sektör tarafından pazarlanıyor. Özel sektör bunu neredeyse 5 katına bize pazarlıyor. Şimdi böyle de bir durum var. Bu neye benziyor Taylan? İşte tarladaki 2 lira olan domatesin soframıza 12 liraya gelmesi gibi. Yani marketlerde özellikle bunu görüyoruz.
Hı hı.
Büyük marketlerde, çünkü büyük marketler birleşip belki fiyatlarda ciddi anlamda bir ayarlamada yapabiliyorlar kendi aralarında. Mesela 2022 yılında sevgili dostum birinci çeyreğinde, yani bu ay itibariyle 31 lira öngörülürken elektrik idaresinin Enerji Bakanlığı'ndan çıkışında özel perakende satış fiyatının ortalama 165 lira olması tahmin ediliyor son zamlarla. Yani devlet elektrik işlerini kendisi yaptığında daha ucuz elektrik satıyormuş. Elektriği biz 165 liraya çıkartmış oluyoruz.
Hı hı.
165 kuruşa çıkartmış oluyoruz kilowatt saatini. Otomatik olarak özel şirketler bu işi pahalıya yapıyor. Niye devlet bunu kendisi yapmıyor, özel şirketlere yaptırıyor? Zaten en büyük sorun bu.
Hı hı. Şimdi çok güzel örnek verdin. Hatta ben şey düşündüm, sen bu elektrik örneğini verirken Sami abi söylemezse şu Antalya Halili'nden çıkan sebze meyvenin aracılarla İstanbul'a, büyük şehirlere nasıl pahalı geldiğiyle ilgili. Sen de oradan yakaladın zaten. Ama enerji konusunda şunu söyleyebiliriz çok net bir şekilde. Rakamları sen aksettin işte. Hadi 15 kuruş devletin ödediği, sattığı elektrik diyelim. Düz mantık.
Hı hı.
60 kuruşa da özel şirketler satıyor. Nerede? 4-5 kat üzerinde. İşte esas köpük orada.
Tabii. O köpüğü bir al.
Bir köpük aranıyorsa
O köpüğü al.
o gönderilsin. Yani siz sanayiciye, marketlere hadi indirim yapın, ben 18 liradan 12 liraya düşürdüm demeyi biliyorsunuz doları. O doların da nasıl düşürüldüğünü hepimiz biliyoruz. Yarın öbür gün bize nasıl faturasını çıkacağını. Şimdi siz de elinizden geliyor. Hadi doları 18 liradan 12 liraya düşürdünüz. Elektriğe niye %130 zam yaptınız? Bu aslında AKP'nin enerji politikasını çöktüğünü de bize gösteriyor. Tamam, özelleştirmeyi ben kısmi noktada destekleyen bir insanım ama mutlaka devletin üretim sistemi içinde yer alması gerekiyor. Hele ki enerji gibi stratejik bir sektörde.
Hemen hızlıca bir hatırlatma yapalım. Enerji sektörü üretim, dağıtım, perakende şeklinde özelleştirilip bölününce devlet dedi ki ben kenara çekiliyorum. Elektrik enerjisi hem ucuz hem de kesintisiz bir şekilde vatandaşa gidecek dendi. İzledik, ne oldu? 13 milyar dolara 21 bölge dağıtım sistemi satıldı. Yani Türkiye genelinde 21 dağıtım şirketi var. Bunlar dağıtım işini %100'ünü kendileri aldı. Üretim tarafında ne oldu peki? Elektrik üretim AŞ şirketimiz var bizim kamunun. Toplam üretilen elektriğin %20'sini sadece devlet üretiyor şu anda. Geri kalan %80 özel sektörün elinde. Bunun içinde kömürü var, doğalgazı var, güneşi var, rüzgarı var. Tüm bunları harmanlayıp bir de bunların yatırımını da gidip yurt dışından kredilerle aldıkları için o da bize pahalıya geliyor. %20 gibi düşük oranda devlet elektrik üretince sisteme yeterince katılamıyorlar.
Hı hı.
Yani buradaki fiyatları belirleyemiyorlar. Ne yapıyor işte? Zaten piyasanın büyük oyuncuları belli, üreticileri. Onlar istediği gibi diyor ki biz ya büyük zarar oluştu bizim için, artık bunlara zam yapmamız gerek diyor. Devlet diyor ben şimdi bunları vatandaşa anlatamam. Hanelere elektrik zammı yapmayayım, gideyim sanayi elektrik zammı yapayım diyor. Sübvanse edeyim diyor oradan. Ne oldu? Sanayi elektrik zammı çıktı %200'e. Bu da sürdürülemez olunca, enflasyonu da patlatınca mecbur bir şekilde şimdi kademeli elektrik sistemine geçti. Şimdi karışık anlattım biraz ama gerçekten enerji sektörü çok sıkıntılı bir durumda. Pek çok santralin halen döviz borçları devam ediyor. Yenilenebilir enerji için yatırımların sürmesi tamamen döviz kredilerine bağlı. Orada da bir geliştirilme yapılmadı hükümet tarafından. Böyle bir çıkmazın içine girince biz maalesef elektriği, enerjiyi pahalı tüketmeye devam edeceğiz. Asıl köpük orada diyoruz ama maalesef oranın köpüğü de daha olmuş durumda, bir şekilde süpürülmesi gerekiyor ama bu hükümetin ben yapabileceğini çok zannetmiyorum.
Tabii. Aynen, konu kapanmadan hemen şunu da ilave edelim.
Tamam.
Ayşe teyze ile Ahmet amca torunlarını okula sabahleyin daha güneş doğmadan, saat gün aydınlanmadan gönderiyorlar. Sabahleyin 6'dan 8'e kadar maalesef insanlar fazla elektrik yakıyor.
Hı-hı.
Neymiş? İleri saat uygulamasına geçmedik o yüzden.
Maalesef. Yalan.
Yani bu asıl köpük bu.
Yalan.
Bence şu ileri saat uygulamasına geçilsin.
Tabii.
Artık insanların psikolojisi de çok bozuldu Taylan. Sabahın köründe gidiyorsun karanlıkta.
Evet öyle.
Hele camı çerçevesi olmayan ofislerde olanlar gece gene karanlıkta çıkıyorlar.
Evet.
İnsan psikolojisine gerçekten tıbben de çok zararlı. Ama daha çok elektrik yakıyoruz, bunu da biliyoruz.
Evet, evet.
Yani neyin ne mantıkla yaptıklarını ben bir türlü anlayabilmiş değilim. Anlayan varsa bana lütfen bir anlatsın. Yani senin de bunu anladığını çok zannetmiyorum. Anlamsız bir şekilde küçücük çocuklar, bebeler gidiyor yani.
Ben anladım da çok böyle Çok çok böyle bu elektrik saati düzenlemesiyle alakalı çok ben açık yorumda bulunmak istemiyorum. <laughs> Orada niyet çok başka olduğu için yine toplum mühendisliği var.
Belli o, belli.
Toplum mühendisi. Artık yani ben çok eleştirel konuşmak istemiyorum buradaki yayınlarda ama çok derin bir ekonomik kriz yaşıyoruz ve bunun bedelini inanın gelecek nesiller çok ağır bir şekilde ödeyecek. Biz zaten ödemeye başladık. Bunun acısını çekiyoruz ama inanın tüm yaşanılanların temelinde bu toplum mühendisliği yatıyor diye noktayı koyayım istersen abi.
Peki son bir soru sorayım ben de sana. Bu özellikle Fed'in açıklanan mektubu ve bu Fed'in metinlerinden de Mart ayında artık bir faiz artışının olmasını bekliyoruz. Hani ben şuna teselli buluyordum. Nisan'da Fed toplantısı yok. Mayıs'ta yapılacak Fed toplantısı. Mayıs'taki toplantıda açıklanır diye düşünüyordum ama Fed sanki bunu öne çekti ve işsizlik oranlarının da beklentinin çok daha altında gelmesi, Amerika'daki Fed'in aslında bir anlamda ekonominin düzeleceğine yönünde bir açıklaması. Şimdi bu Türkiye'de de doların üstündeki köpüğün daha mı artmasına sebep olacak? Yoksa köpük gerçekten daha mı yüksek bir şekilde karşımıza çıkacak? Merkez Bankası faiz artırmak zorunda mı kalacak? Bu dolar köpüğüyle kapatalım istersen.
Vallahi şimdi Ayşe teyzemiz, Hasan amcamız FED konusunu keşke konuşmasaydık. Onlar torunlarıyla ilgilenseydi ama maalesef onlara yansıyacak bu durum. Ben de şahsen Haziran gibi bekliyordum en azından Fed'in faiz artırışı. Yani bir 6 ayı gözlemleyecek, ondan sonra yapacaklar diye. Sürpriz oldu. Yani bu Mart ayından itibaren başlayacak. Çok net bir şekilde o gözüküyor. Bizim Merkez Bankası faiz arttırmaz. Şöyle bir bakınca zaten kamu bankaları piyasayı daha ucuz faizden fonlamayı sürdürüyor. Özel bankalar zaten yüksek oranda faizlerini veriyorlar. O konuda herhangi bir adım atacaklarını ben düşünmüyorum. Zaten arka yollar denenerek ve farklı enstrümanlar kullanılarak ve bu ülkenin geleceği ama ipotek edilerek döviz kuruna müdahalede bulunulduğu için para politikasında herhangi bir değişiklik olmaz. FED faizini arttırır. Dünyadaki ve Türkiye'deki yatırımcılar gider der ki ben 1000 dolar yatırıyorum, o mis gibi cebime koyarım işte bir sene sonra 25 faizimi falan böyle gelirim derler. Ondan sonra bizim Türk lirası daha fazla değer kaybetmeye başlar. Yapacağımız da şu bizim yine arka yollarla müdahaleleri sürdürürüz. Para basımını artırırız. Bir şekilde böyle günübirlik günü kurtaran yalan yanlış politikalarla idame ettiririz. Ben önümüzdeki günlerde bu noktada swap konusunda belki yeni merkez bankalarıyla yurt dışından bir adım olabileceğini düşünüyorum. Keza Sayın Erdoğan önümüzdeki ay Suudi Arabistan'a gideceğini bir sohbette dile getirdi. Orayla yapılacak bir ilişki mutlaka iktisadi bedel karşılığında olur. Ki Birleşik Arap Emirlikleri'nde bunu çok iyi biliyoruz. Böyle bir Şubat ayı ile birlikte yeni dış kaynaklar içinde bir arayış olacaktır ama para politikasında bir değişiklik olmaz.
Taylan Büyükşahin, çok teşekkür ediyorum sevgili dostum. Sözcü Gazetesi ekonomi yazarı. Arkadaşlara da selam olsun buradan. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için sizi çok teşekkür ediyoruz. Beğenileriniz bizim için önemli. Çıkmadan önce bir beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.